Her seferinde giriş ekranındaki o videoyu görmek sizce de çok sıkıcı ve zaman kaybı değil mi? Başlangıç ayarları cidden zamanımızı kurtaracak. Çık hayatımızdan giriş ekranı. Pekala, az önce de söylediğim gibi kendim de kullandığım ve herkesin kullanmasını önerdiğim birkaç kod var. En başta Novid. Bu kod oyuna başlarken görmek zorunda kaldığımız sıkıcı giriş ekranını direkt kaldırmamıza yarıyor ve az da olsa zaman kazandırıyor. Tickrate 128. Bu kod kendi offline serverınızı 128 tick yapıyor. Aslında bu daha çok ESA veya Faceit oyuncularının oyun öncesi alıştırma yapmaları için daha yararlı. Fakat kullanmanızda bir zarar yok. Refresh. Bu kod oyunun her seviyesini sizin monitörünüze göre ayarlamanıza yarıyor. Mesela benim monitörüm 144 Hz. Demek ki 144 yazmam gerekiyor. Eğer monitörünüz özel olarak üretilmemişse, yani 144 Hz bir monitör değilse çoğunlukla 60 Hz'e sabitlidir. Fakat görüntü ayarlarından monitörünüzün çözünürlüğünü düşürdüğünüz zaman 75 Hz'e kadar çıkma şansınız var. Son olarak kendi kullandığım kodlardan biri de artı exec. Oyuna girdiğim zaman otomatik olarak kendi config'imi ayarlıyor. Eğer kullandığım bütün ekipmanlar, oyun içi detayları öğrenmek isteyen olursa config ve detaylar için açıklama bölümündeki linkten indirebilirsiniz. Bunların yanı sıra full, window ya da W ve H kodlarında kişisel çözünürlük ayarlarını belirlemek için kullanabilirsiniz. Mesela 1280'e 960 kullanırsanız oyun çözünürlüğünüz buna göre ayarlanmakta. Eğer bilgisayarınız iyiyse ve FPS'e ihtiyacınız yoksa şu ana kadar söylediğim kodlar sizin için yeterli olacaktır. Eğer değilse izlemeye devam edin. İyiyse de izlemeye devam edebilirsiniz tabii ki, bir sakıncası yok benim için. Node 3D 9EX1. Tamam, kafanız karışmasın, hemen açıklıyorum. Bunun anlamı Direct 3D 9EX. Daha çok Windows Aero gibi şeyler için kullanılıyor. Bu kod FPS'inizi arttırmanızda yardımcı olacağının yanı sıra alt taba geçmenize de hız kazandırıyor. Eğer bu kodu kullandıktan sonra bir değişiklik yaşamıyorsanız silin gitsin, kullanmanıza gerek yok. Ve son olarak Threads. Bunu çok detaylandırarak anlatabilirdim fakat ben de defalarca okuduktan sonra hala tam olarak anlamadığım için çok kısa bir özetle CPU'nuzun çekirdek sayısını oyun için ayarlıyorsunuz. Mesela quad-core işlemciler için Threads 4. Eğer internetten kendi CPU'nuzu aratırsanız karşınıza kaç çekirdekli olduğu çıkacaktır. Karşınıza çıkan sayfada threads değil, core sayısına bakmanız önemli. Eğer bu kodlar problem çıkarıyorsa ya da yardımcı olmadıysa kullanmayabilirsiniz. Kullandığım başlangıç ayarlarını açıklama bölümünde de bulabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar araba ağzına tüküreyim. Eğer bu kodlar problem çıkarıyorsa ya da yardımcı olmadıysa kullanmayabilirsiniz. Kullandığım başlangıç ayarlarını açıklama bölümünde de bulabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.